Merhaba sevgili çocuklar, tekrar karşınızdayım. Bugünkü masalımın adı Çalışkanın Talihi. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, altı ayla bir güzde bir arpa boyu yol gittim. İki dokuz, bir on sekiz, say bak pek çok ceviz. Dışı kütük, içi katık, gece gündüz taşıdık. Vereyim de bir tabak, ne tatlıdır ye bak. Bir zamanlar Kaz Dağı'nda yaşayan çok çalışkan bir oduncu varmış. Bu oduncu yaşlı ve kurumuş ağaçları keser, bunları odun haline getirir, yakacak olarak satarmış. Geçimini de buradan kazanırmış. Ama sattığı odunlardan elde ettiği para geçimine yetmiyormuş. Yine bir gün Kaz Dağı'na odun yapmaya gittiğinde baltasıyla yaşlı bir ağacı keserken garip garip sesler duymuş. Önce aldırış etmemiş çünkü işi çokmuş. Sonra çığlığa benzeyen korkunç bir ses duymuş. Önce korkmuş, ne yapacağını şaşırmış. Biraz bekleyip sesin geldiği yöne doğru yürümeye başlamış. Bir de bakmış ki çalıların arasında güzeller güzeli bir kız. Çalılığa düşmüş, çıkamıyor. Hemen elindeki baltayla çalıları güzelce kesmiş, kızı da oradan çıkarmış. Sen de kimsin demiş. Kız demiş ki sen beni tanımazsın ama ben seni çok iyi tanıyorum. Ben senin talihinim demiş. Oduncu şaşkın şaşkın kıza bakıp duruyormuş. Kız demiş ki bunca yıldır çalışıyorsun alın terinle. Bak şuradaki altınlar var ya çalıların altındaki, işte onlar senin, al ve ihtiyacını karşıla demiş. Altınları alan oduncu doğruca evine gitmiş. Olan biteni karısına anlatmış. Karısı da şaşırmış bu olan biteni. Ama çok da sevinmiş. O evlerini tamir ettirmişler. Güzel bir bahçe yapmışlar. Hayvan alıp bir hayvan çiftliği kurmuşlar. Çok mutlu olmuşlar. Ama bu olay köylülerin gözünden kaçmamış. Köylüler oduncuya sormaya başlamışlar.
Sen bu hale nasıl geldin demişler. Oduncu da Kaz Dağı'nda talihim karşıma çıktı diyor, başka bir şey söylemiyormuş. Köyün tembel ve asalak olan bir adamı bu sözü duyar duymaz hemen Kaz Dağı'na çıkıp tepesinde bir de bakmış ki çalıların arasından koca bir karı çıkmış, yüzü bumburuşuk, çirkin mi çirkin. Sen demiş benim talihim olamazsın bu çirkinlikle. Kadın gülmüş. Ne bekliyordun? Hiç çalışmadan, çabalamadan, alın teri olmadan demiş. Ne bekliyordun talihini demiş. Bunu duyan e, bizim e, asalak ve tembel adam hemen arkasına bakmadan köyün yolunu tutmuş. Ve köydeki hiçbir kimseye bu konuyla ilgili bir söz dahi söylememiş. Gökten üç elma düşmüş, birisi bu masaldaki kahramanlarımızın başına, birisi siz dinleyenlerin başına, birisi de çalışıp çabalayan, alın teriyle para kazananların başına. Hoşça kalın.